Hayrola Cengiz? Bugün ne yaparsan yap benim keyfimi bozamazsın. Hiç uğraşma.
Temmuz'u öldürdüler.
Olmaz, sahtedir. Yapar bazen öyle sıkışınca.
Sudan çıkarmışlar yeni. Pusuya düşürmüşler. Öldü Kenan. Başka kimse var mı?
Ha?
Başka kimse diyorum. Başka kimse var mı? Benim bilmediğim Temmuz gibi başka birileri var mı?
Yok. Başkası yok, Temmuz gibisi yok. Yok öyle biri daha. Biz kaldık Cengiz. Sen eve git, ben güvenliği arttıracağım. Araştıracağım, en iyisini bulacağım. Olmadı biz yapacağız. Biz gidip sıkacağız gırtlağını Ezel'in. Biz bitireceğiz onun işini.
Biz.
Aynen.
Kendimiz. Burayı böyle görünce öğrendi gidiyor dedim.
Ben bir yere gitmiyorum.
Kenan. Bak bensiz gitme. Beni de al.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Cengiz.
Gidiyorsun işte, gidiyorsun, görüyorum. Sırada ben varım, bana ne olacak? Ha?
Bir yere gitmiyorum ben, gidemem artık.
İstersen gidersin.
Cengiz! Hiçbir yere gitmiyorum ben. Sen istediğin yere gitmekte serbestsin.
Ha. Sen bir yere gidiyorsun diye böyle değil burası. Tam tersine. Tam tersine. Buraya yerleşeceğin için. Eyşan buraya gelecek öyle mi?
Aynen öyle. Dayanamazsan ceketini alıp gidebilirsin. Ne yapacaksın?
İşimi.
Neymiş o?
Ezel'den kurtulmak.
Cengiz? Ezel. Ne kadar çok istiyorsun? Neyi? Kenan'dan kurtulmayı.
10 saniyem var.
Kenan'ın her şeyini biliyorum, seni ona yaklaştırırım.
Niye inanayım sana?
Kenan Eyşan'la evleniyor. Kenan'ın evine taşınacaklar. Can'ı da oraya alacaklar. Eyşan'ı ikimizden de aldı Ezel. Can'ı da alsın ister misin? Can'ı Kenan yetiştirsin ister misin? Biz üçümüz. Sen, ben, Ali, eski günlerdeki gibi. Biz bu adamı indiririz. Ben içerideki adam olurum, sen plan yaparsın. Ali de tetiği çeker.
Masaya otur. Kağıdı al.
Ne yazacağım?
Oğluna bir mektup yazacaksın. Bana yaptıklarını yazacaksın.
Ben sana...
Her şeyi. Onun babası olmadığını. Onun babasının benim olduğumu da.
Delirdin mi sen?
Yaz.
Ali.
Tefo'yu sen öldürtmüşsün Cengiz.
Karşılığında Kenan'ı vereceğim size.
Tefo'yu ben öldürttüm demişsin Cengiz. Bir lafınla. Karşılığında şimdi de Ezel bir lafıyla seni öldürtecek bana.
Yaz Cengiz.
Bakın ben buraya size yardım teklif etmeye geldim.
Yaz lan! Yaz!
Ezel yazdırma bana bunu. Buraya sana güvenip de geldim. Konuşalım mı? Şimdi inandınız mı bana?